Gençler merhaba. Temel matematik kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci güne geldik ve bir haftayı arkamızda bırakıyoruz. İlk videoda hatırlarsanız sayı kümelerini işlemiştik ve sayı kümelerinde o hani bahsettik ya doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar. Bugünkü videomuzda ise tam sayılar işleyeceğiz. Yani aslında temel kavramların içerisindeyiz hala. Neyle? Temel matematik kitabımızda bu kitabın tamamını bitiren bir öğrenci artık T Y T seviyesine hazır ve o zor soruları çözme seviyesine geleceksiniz. Hiç beklemeden başlıyorum tam sayılarla. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle bir hemen tanımlayalım. Tam sayı nedir? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç kümesinin elemanlarını denir. Daha doğrusu doğal sayılar var diye bizim öğrendiğimiz sıfırdan sonsuza kadar. İşte onların negatiflerini de içerisine atarsak tam sayı olmuş oluyor. Z harfiyle gösterilir Almanca'da Zahlen, yani kelimenin anlamı sayı anlamına geliyor. Sayılar kelimesinin baş harfidir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, eksi sonsuzda. Şurada arkadaşlar bir eksi sonsuz var. Burada da bir artı sonsuz var. O halde Z sayısı hem bakın Z üstü eksi negatifler, hem pozitifler hem de nötr. Yani sıfırın üçünün birleştirilmiş hali. Sakın şu hataya düşmeyin. Tam sayılar pozitif ve negatiflerden oluşmuyor. Pozitif, negatif ve nötrler. Hemen örneğimize bakalım. Bazen denemelerde böyle örnek karşımıza gelebiliyor. Dikkat edin. Birbirinden farklı, negatif olmayan en küçük üç sayının toplamı kaçtır? Şimdi öğrenci soruyorum. Negatif olmayan dediğim zaman aklına hep şu geliyor. Hocam diyor negatif olmayan e pozitiftir. Hayır. Negatif olmayan hem pozitif hem de nötr. Negatif olmayan en küçük üç sayı nedir arkadaşlar? Negatif olmayan dediğine göre pozitif ve sıfır. O zaman sıfırdan başlıyorum. sıfır. Sonraki gelen en küçük sayı bir. Farklı olacağı için sonraki gelen sayımız da ikidir. Topladığımız zaman ne yapar? üç yapar. Kolay bir soru ama aldatıcı bir soru. Buna dikkat ediyorsunuz. Hemen geldim diğer örneğimize. üç basamaklı en büyük negatif tam sayı ile üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? Şimdi üç basamaklı en büyük negatif deyince aklıma hemen şu geliyor. dokuz bin, rakamlar farklı demiyor. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz eksi. Ama en büyük dediği için sıfıra yakın olan bir sayı olacak üç basamaklı. Sıfıra yakın olan sayımız kaçtır arkadaşlar? üç basamaklı. Yani bu tarafa doğru geleceğim. Eksi yüzdür arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Eksi yüz en büyük üç basamaklı negatif tam sayıdır. Ve bununla yine kimi toplamamı istiyor konuşamadım. üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı. En küçük doğal sayı ama rakamları farklı. En küçük bir yazıyorduk, sıfır yazıyorduk. bir değil, farklı olduğu için iki yazıyorduk. O zaman eksi yüz ile yüz ikiyi topladığımız zaman ne yapar? Toplamımız iki yapar. Birçok öğrencimiz bunu eksi dokuz yüz doksan dokuz diye algılıyor ama büyük olması negatifin Bu tarafa doğru, yani sıfıra doğru yaklaşması demektir diyoruz. Hemen bir notumuz var. <clears throat> Sorularda en büyük değer istenirse diğer sayılar en küçük değer alınır. Sorularda en küçük değer istenirse diğer sayılar en büyük alınır. Neden? Çünkü benden büyük istiyorsa diğerlerinin küçük olması lazım ki benim elimdekinin değeri büyük olması lazım. Ve kalıplarda genelde şu şekilde gelir. En büyüğü en çok, en küçüğü en az, en büyüğü en az. Şimdi arkadaşlar bakın, büyüklük ve çokluk birbirine yakın kavramlardır. O zaman diğer sayıları en küçük alacaksınız. Küçüklük ve azlık da yakın kavramlardır. Diğer sayıları en büyük alacaksınız. Ama en büyüğü en az derse sınırlı bir yerde istiyor. Büyüğü öyle büyük al ki ama alabileceğin en büyüğünün en azını al. Bunun da anlamı sayılar birbirine yakın olması gerekiyor. Hemen yan sayfaya geçiyorum. Örneğimize bir bakalım. İki basamaklı pozitif üç sayının toplamı iki yüz yirmi beş olduğuna göre en küçüğü en az kaçtır? Bakın ikisi de küçük. Yani az kavramı ve küçük kavramı birbirine yakın kavramlar. O zaman arkadaşlar ben üç tane sayı seçeceğim. Bu üç tane seçeceğim sayının toplamı kaç olmasını istiyorum? iki yüz yirmi beş. E bana en küçüğü en az dediğine göre ve iki basamaklı olduğuna göre bu sayıların büyük olması lazım. Birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. O zaman en büyük iki basamaklı sayımız doksan dokuzdur. Peki sonra gelen iki basamaklı pozitif üç sayının toplamı iki yüz yirmi beş olduğuna göre. Birçok öğrenci şöyle diyor. Hocam doksan dokuzdan sonra doksan sekiz geliyor. Farklı diyor mu sana? Nerede diyor? Farklı demiyor. E, o zaman ben bu sayıyı da doksan dokuz alırım. Bakın işte hataya düşeceğiz. Ve e, ÖSYM'de böyle bir soru geldiğinde doksan dokuz değil sen doksan sekiz aldığında cevap seçeneğinde de o olur arkadaşlar. Hem de A seçeneğine verirler. O yüzden doksan dokuzda doksan dokuzu topladım. Buraya da x dedim. Toplamı iki yüz yirmi beş yapacak. doksan dokuz doksan dokuz yüz olsa iki yüz, iki tane çıkar. yüz doksan sekiz artı x kaçmış? iki yüz yirmi beşmiş. O zaman x'imiz ne olur? Karşıya attığımız zaman iki yüz yirmi beşten yüz doksan sekizi çıkartıyorum. Böylelikle x sayımız kaç oldu arkadaşlar? yirmi yedi oldu. En küçüğü en az yirmi yedi olur. Ben buraya yirmi sekiz verirsem bu sayıların değeri düşer. Buna dikkat ediyoruz. O yüzden başta ne demiştik? Soruların içerisinde büyük, küçük, farklı kavramları muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen bir notumuz var. Tam sayılarda değer verirken negatif sayıları unutmayalım. Çünkü negatif sayılar bizim için önemli. Hemen altındaki örnekte ne demek istediğimi daha net göreceksiniz. Örneğimize bakalım. A B birer tam sayı. Çarpımları kırk sekiz olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en küçük değer nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar çarpımları kırk sekizmiş. Şimdi öyle iki tane sayı seçeceğim ki çarptığımız zaman kırk sekiz olacak. Bunun da toplamının en küçüğünü istiyor. Şimdi mesela bir ile kırk sekiz ile seçelim. Bir de altı kere sekiz var, kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar bir ile kırk sekizi topladığımız zaman kırk sekiz artı bir kırk dokuz oluyor.
Ve altı kere sekiz, altı ile sekizi topladığımız zaman bu da ne yaptı? on dört oldu. Şimdi mantık olarak şunu düşün. Toplamları kırk dokuz, bir, on dört. Demek ki sayılar birbirine çok yakın olursa toplamı o kadar küçük olur. Ama neye dikkat ediyorum? Hemen altını çiziyorum. Tam sayı demiş arkadaşlar. Tam sayı dediğine göre negatifleri de düşüneceğim. Ve biz burada sanki altı ile sekiz on dört en küçüğü bu. Çünkü birbirine en yakın altı kere sekiz. Ama ben biliyorum ki negatif sayı olduğu için eksi bir ile eksi kırk sekizin çarpımı da kırk sekiz. Doğal olarak ben bunları topladığımda eksi bir ve eksi kırk sekiz toplamı ne yaptı? Eksi kırk dokuz yaptı. O yüzden en küçük değeri eksi kırk dokuz oluyor ve negatifleri unutmuyorsunuz tam sayıların içerisinde. Hemen diğer bir örneğimize geliyoruz. X ve Y e, birer tam sayı, toplamları on yedi olduğuna göre çarpımların en büyük değeri. Şimdi X ve Y çarpımı on yedi. O zaman çarpımları on yedi olan iki tane sayı seçelim. bire on yedi var. Başka, bu bir asal sayıdır arkadaşlar. E bir de negatif, e, tam sayı dediği için negatifleri de düşünebilirsiniz. Eksi bire eksi on yedi. O zaman toplamı, çok pardon ben ne yapıyorum? Hop sildim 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 tekrardan sildim. Çünkü toplamını vermiş bana. Ben direkt çarpımı yazdım. O zaman toplamı on yedi olan sayı bire on altı var. Bunları çarptığım zaman bir çarpı on altı ne yaptı? on altı yaptı. Bir de ikiye on beş var. Toplamları on yedi. Bunları çarptığım zaman iki kere on beş otuz. Şimdi yorumumu yapıyorum. Sayılar birbirine yaklaştıkça değer büyüyor. E değer büyüdüğüne göre bunların birbirine çok yakın olması lazım. Neden? Çünkü benden en büyük değer istiyor. O zaman en yakın olan dokuz ve sekiz var. Çünkü bunlar tam sayı. dokuz ile sekiz var. O zaman dokuz kere sekiz yetmiş iki bizim en büyük değerimiz oluyor sevgili arkadaşlar. Ve geldik hemen bir notumuza. Yukarıda hemen şöyle alalım. Yukarıda verilen örneğin en küçük değerini bulabilir miyiz? Tam sayılarda en küçük değer eksi sonsuz olduğundan bulunmaz. Aynı şekilde pozitif sayılar için de en büyük değeri bulunmaz. Yani şundan bahsediyor. Toplamları on yedi olan en küçük sayı nedir? Şimdi arkadaşlar toplamları on yedi olan herhangi bir negatif sayıları da düşünebilirsek en küçük çarpımın en küçük olabilmesi için sayıların birbirine e, ne olması lazım? E, uzak olması lazım ama negatifi de kattığımız zaman iş değişiyor. Daha da küçülüyor. Örneğin ben buna eksi bir milyon şöyle verdiğimde bir milyon. E buna da arkadaşlar artı bir milyon on yedi verdiğimde toplam on yedi yapıyor. Bakın çarpımın oldu, küçüldü. O yüzden sonsuzluk kavramı olduğu için burada size küçüğünü sormazlar. Bunu belirtmek istedim ve bu sayfayı bitirdim. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Örneğimiz var arkadaşlar. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere A B yirmi, B C otuz altı olduğuna göre A B C toplamının en küçük değeri tam sayı dediği için negatifleri sakın unutma. O halde A çarpı B yirmi olacak ve neye dikkat etmem gerekiyor? B çarpı C'nin otuz altı. Her ikisinde de ortak B olduğunu bilmek zorundayım. Ve en küçük değeri istediği için ve içinde negatifler olduğu için ben hiç düşünmeden bunlara eksi biri veririm.
E, B eksi bir iken A'mız ne oldu arkadaşlar? Eksi yirmi oldu. Bakın çarpımı yirmi yaptı. E, C'miz ne olur burada? Bu da eksi otuz altı olur. E, A B C'yi topladığımız zaman A B C'yi A'mız eksi yirmi, B'miz eksi bir, C'miz de eksi otuz altı, eksi elli altı, eksi elli yedi oldu. Bakın bundan daha küçük bir değer bulamazsınız. Çünkü tam sayı dediğinde negatifi düşünmem benim için yeterli olur diyorum. Hemen örneğimize bakalım. A ve B pozitif tam sayılar. A bölü dokuz artı B yedi olduğuna göre A sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar A B pozitif tam sayı. Bakın burası tam sayı. Ben tam sayıyla tam sayıyı topladığımda tam sayı olur. E şimdi bu B tam sayı, yedi de tam sayı. Demek ki A bölü dokuz tam sayı olması lazım. Buna dikkat ediyorsunuz. O halde A bölü dokuz tam sayı ise, bu tam sayı ise tam sayı. Demek ki A sayısı dokuza bölünebilen bir sayı olmak zorunda. Ve A'nın en büyük değerini istiyorum. Hemen tekrardan yazıyorum. A bölü dokuz artı B eşittir yedi. Şimdi sevgili arkadaşlar ben B'ye bir verirsem, B'ye bir verirsem karşıya attığım zaman A bölü dokuz ne olur? altı olur. Ve buradan da hemen gelelim ve unutmuyoruz pozitif tam sayılar. Şimdi eksi bir verdiğimde de oluyor ama A ve B'yi pozitif almak zorundayım. Karşıya attığımız zaman altı olur. Buradan A'mız altı kere dokuz elli dört olur. Peki ben B'ye iki verirsem hemen onu yazalım. B'ye şöyle yaptım, iki dedim. Karşıya attığımız zaman onu da e, farklı renkte yapalım. A bölü dokuz, ikiyi karşıya attım beş oldu. Bakın A'mız ne oldu buradan? kırk beş oldu. Bakın A giderek küçülüyor. Zaten A'nın büyük olabilmesi için B'nin küçük olması lazım. E, en küçük verebileceğim sayı da nedir arkadaşlar? birdir. Ve böylelikle A sayımız kaç olmuş oldu? elli dört olmuş oldu diyoruz. Ve geldik diğer bir örneğimize ve son örneğimiz. A ve B pozitif tam sayılar. Bakın yine pozitif. Toplamları on dört olduğuna göre on dört tane A artı B bölü A çarpı B alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar toplamları on dört. Şimdi on dört çarpı A artı B. Şimdi benden en küçüğü istediğine göre toplamının küçük çarpımı büyük olması lazım. Toplamları on dört olan iki üç tane sayı yazalım. Zaten farkı göreceksiniz. A artı B eşittir on dört. Şimdi bakın bire on üç verdim. Çarpımları ne oldu burada? on üç oldu. Toplamları on dört oldu. Şimdi toplamların on dört olduğunu bildiğime göre o zaman on dört çarpı burada her durumda burası on dört olacak. Şunu maviyle yazalım. on dört çarpı on dört bölü A çarpı B. İşte benim için önemli olan bu nokta. Bunun çok büyük olması lazım ki alabileceği en küçük değeri bulayım. O halde bir ile on üçün çarptığımız zaman çarpımı on üç yapar. Peki iki ile on dört toplamlar on dört. Bunları çarp, on dört diyorum. iki ile on iki topladığımız zaman on dört. Bunları çarptığımız zaman ne yapar? iki kere on iki yirmi dört. Ee, ve neyi gördüm? Sayılar birbirine yaklaştıkça çarpım büyüyor. O zaman toplamları on dört. Farklı sayı diyor mu? Demiyor. E o zaman ben ne ile neyi alırım? yedi ile yedinin toplamı on dörttür. yedi kere yedi de ne yapar? kırk dokuz. Demek ki A çarpı B'yi kırk dokuz almak zorundayım. Neden? Bu ifadenin en küçüğünü istiyorsa zaten toplamı bize vermiş on dört. on dört çarpı on dört buranın ne olması lazım? En büyük olması lazım ki sonucun en küçük olması için. E o zaman en büyük değerimiz de kesinlikle kırk dokuzdur. on dört çarpı on dört. kırk dokuz da arkadaşlar yedi çarpı yedidir. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman yedi ile on dört iki, yedi ile on dört iki. Bu da ne yapar? iki çarpı ikiden cevabımız kaçtır? dörttür diyoruz. Burada benim işim bitti ama sizin işiniz bitmedi. Çünkü hemen bakıyorum. Sağ tarafa geçtiğiniz zaman e, kitabın sende isimli sorular var. Bu soruları çözüyorsunuz arkadaşlar ve yedinci günün de sonuna geldik. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.